Amcan nerede?
Fidanlıkta.
Sebep?
Akif'in adamını konuşturmaya gitmiş.
O bizim ne işle uğraştığımızı biliyor mu?
Yani telefonda anlatabildiğim kadar anlattım. Detay bilmiyor.
Ya bilse o da gelirdi herhalde de. Sen Zeki'ye sıkacaksın, o da Akif'in peşine düşecek.
Ya hepimizin aynı şeyin peşinde koşmasına gerek yok. İlyas doğru yapıyor. Biz Zeki'ye, o da Akif'e.
Söyle işi bitince eve geçsin.
Peki amca.
Aha buldum.
Neyi buldun lan?
Yavuz'u buldum babam.
Yavuz kim?
Anlatayım babam. Bu dün arayıp duran garip Sülo vardı ya.
Ha evet.
Ha işte bu sivrilerin işini ben ona vermişim biliyorsun. Bu sabah beni aradı. Yavuz diye biri varmış. Bu Zeki'nin has yeğeniymiş. Ekipleri o koordine ediyormuş.
Lan sen adamın tipini nereden biliyorsun da aha buldum diye zıplıyorsun.
Ha, biz nereden bulacağız garibim diye çıkıştım Sülo'ya. O da bana fotoğrafını gönderdi. Telefonum yukarıda. İstersen getireyim. Yan yana koy bak.
Tamam tamam gerek yok telefona ya, gerek yok. Ne dedi bu garip sana? He? Bu Yavuz nerededir, nasıl buluruz onu? Tamamını devamını getir hadi.
Çıkışta ararım Tufan Ağa Sülo'yu. Fotoğrafını bulan izini itini de bulur. Öyle değil mi babam?
Biz izini bulamadıysak onların bulması zor. Yalnız reis, onun itini takip edersek o zaman ulaşabiliriz.
Siz Yavuz'u bulursanız bu adam bizi hem Zeki hem paralara götürür. Ben de bu arada o yılanın başını...
Reisim, Haşmet Façalı geldi.
Buyursun.
Gel Haşmet gel. Hızır da tam senden bahsediydi.
Ne gibi?
Ne bileyim yılanın başı filan dedi.
Yılanın başı Haşmet değil. Ünal.
Baba. Biz bu fotoğrafları yukarıda inceleyelim.
Çık lan. Haşmet'i niye çağırdın reis?
Hızır çağırmadı, ben kendim geldim.
De bakalım niye geldin?
Hızır Zeki'yi vurmuş. Gelme bahanem bu. Gelme sebebimse başka.
Kimden duydun?
Tahsin'den. Senin amcaoğlunda da nasıl bir kulak varmış arkadaş. Adamın yaşadığı yeri duymaz, tek kurşun sesini duyar.
Ölmüş mü?
Ölse sadece Tahsin değil hepimiz duyardık.
O zaman o şerefsiz hala hayatta. Hızır. Gitti paralar.
Zeki ile paraların ne alakası var?
Fuat paralarımı Zeki'ye teslim etti.
Vay Ünal vay.
Evet. Ünal bizi ters köşeye yatırdı. Ama biz de onu yarın ters köşeye yatıracağız.
Nasıl yapacağız reis?
Ünal'ın ölümünü oylayamam ama ihanet eden Fuat'ı gözümle gördüm. Fuat'ı konuşturursam onu masanın liderliğinden ederim.
Kim lider olacak? Sen mi?
Sen ulaş Mesut.
Nasıl yani?
Ne fark eder? Ne? Yarın bana ihanet eden lideri koltuğundan ettikten sonra liderin kim olduğu değil, liderin bilmesi gereken önemli. İhanet eden bedelini öder.
Benim, Tahsin'in, Behzat'ın oylarını almak için mi bana liderlik teklif ediyorsun? Açık söyle.
Öyle ya da değil. Bugün bana ihanet eden yarın sana edecek.
Benim oyum senin. Tahsin'in de, Behzat'ın da. Liderlik falan da istemiyorum. Kimi istiyorsanız onu seçin.